Olmaz. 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 Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Ölme, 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 ölme. Ölme. Gelme, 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 gelme. Komutanım, komutanım gelme, gelme, gelme. Hayır, hayır, tuzak, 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 hayır. Hayır komutanım, gelme. Anlaşılmadı Aliço, anlaşılmadı Aliço, anlaşılmadı. Gelme komutanım, gelme. Gelme, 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 gelme.
Ne oluyor lan? Yürüyün beyler. Hacım, siz hayırdır? Canınıza mı susadınız lan siz?
Abi, bu neyin sembolü tam olarak? Dövmesini yapıyorum. Anlamını da bileyim değil mi?
Bak bu en baştaki çatıdır. Misal, başın dara düştü diyelim. Kaçıyorsun, hemen mahalleye gel. Karşına çıkan ilk evin kapısını çal. Gir içeri, göster dövmeni, devam. O evin çatısı artık senin de çatındır.
Bu evdeki ailedir. Anan, baban, bacın, eşin, çocukların sana emanettir. Onlara gözün gibi bakacaksın.
Bu dışarıdaki ailendir. Kan kardeşlerin. Ortakların. Aynı yola baş koyduğun adamlar. Onlar senin için gerektiğinde kurşun yer. Gerektiğinde sen de onlar için kurşun yersin.
Bu da senin en büyük ailendir. Koçovalılar. Bu dövmeyi bir kere yaptırınca onlar da senin anan baban olur. Deden, kardeşin, nenen, teyzen hepsi. Seni korurlar. Aç açıkta bırakmazlar. Sen de onları sever ve sayarsın. Anladınız mı lan?
O zaman benim bir sürü amcam, dedem falan var değil mi?
Saymakla bitmez be yamacım. O da bir şey mi?
Peki bu?
İşte o çukurdur. Yuvadır. Herkesin bir yuvası var şu hayatta. Bizimki de çukurdur. Şimdi hepsini topla. Ne dedi bu dövme sana? Başımızın üstünde bir çatı. Ayağımızın altında bir çukur. İçinde de ailemiz olduğu sürece bize bu dünyada ölüm yok demektir. Ha, bir şey var yalnız bak dikkat, burası önemli. Bu dövmeyi yaptırırsan günün birinde çukurdan çıksan bile çukur senden çıkmaz. Ona göre. Tamam?
Nerede abi bu çukur? Ben bilmiyorum. Çukur. Çukur her yerde.
Hayırdır birader, aç mısın? Yapayım mı bir şeyler? Allah'ım yarabbim Resulallah.
En son Allah belanızı versin demiştin. Bak, verdi. Mutlu musun?
Bana çok borcum var Vartolu. Hesabı kapamaya geldim.
Hadi, bitir işimi.
İstemem. Bana canlı lazımsın.
Neden?
Gel benimle.
Nereye?
Çukura. Ya alacağız, ya öleceğiz.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok.
Bugün
Planın yok. Temel güvenin yok.
yolda öğrenirsin.
İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok.